Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda kısa kısa e, suçun unsurlarıyla e, ceza ehliyetinden bahsedeceğim. Suçun unsurları çok sık karşımıza çıkıyor özellikle e, soru bankalarında, denemelerde. E, ceza ehliyeti onun kadar olmasa da kısmen karşımıza çıkan bir şey. Kısa kısa bunlarla ilgili önemli noktalara değineceğiz arkadaşlar. E, ceza hukuku biliyorsunuz suç ve cezayı düzenliyor. Kanunsuz suç ve ceza olmaz demiştik. Ceza türlerini zaten önceki videolarda inceledik. Suçun unsurlarından bakın. Yine bu suçu ortaya koyan nedir? Kanunsuz suç olmaz. Kanunun suç dedikleri suçtur, demedikleri suç değildir. Dört tane temel unsuru vardır arkadaşlar. Suçun, yani bir suçun oluşabilmesi için dördünün bir arada varlığı gerekir. Ee, bir, hukuka aykırılık, iki, kanunilik, üç, maddi unsur, dört, manevi unsur. Şimdi zaten kanunsuz suç ve ceza olmaz dediğimizde kanuni unsur, tipiklik dediğimiz şey vardır. Yani kanunda tanımlanan bir fiil olması lazım. Bu en temeli zaten. E, zaten bu beraberinde bir hukuka aykırılık getiriyor. Yani hukuka aykırı olan her şey suç diyemem ama e, kanunda suç olarak tanımlanmıştır diyemem ama kanunda suç olarak tanımlanan hemen her şey hukuka aykırılık barındırır. Yani özünde hukuka aykırı bir şey olacak ve ceza kanununda suç olarak tanımlanması gerekir diyebiliriz. Bu iki unsurla başlıyoruz. En temeli kanunilik. Sonra maddi ve manevi unsur olmak üzere işte biri diyelim ki tabancasını çekti, birine ateş etti. Tabancanı çekip birine ateş etmen hukuka aykırıdır. Yani meşru savunma vesaire olağanüstü durumları bir kenara koyarak konuşuyorum. Olağan olarak hukuka aykırıdır. E, ceza kanununda da adam yaralamak ya da öldürmek e, suç olarak tanımlandığına göre yaralandı ya da öldü noktasında kanuni unsur da gerçekleşiyor. Şimdi çektim, ateş ettim. Maddi unsur açısından arkadaşlar durum nedir? Suçu ortaya çıkartan yapmak veya yapmamak şeklinde gerçekleşen hareketi ifade eder. İcra hareket yapmak şeklindedir. İhmal ise yapmamaktır. Şimdi ben tabancamı çekip ateş ettiğimde yapmış mı oluyorum, yapmamış mı oluyorum? Yapmak şeklinde bir suç işlediğim için o zaman ne olmuş oluyor? İcra fiilini ortaya koymuş oluyorum. Ama ben şöyle deseydim, inşaatındaki güvenlik tedbirlerini eksik alsaydım, o zaman burada bir yapmak değil, yapmamak olurdu. Yani görevin olan şeyi yapmadığından dolayı biri zarar görüyorsa veya bir suç işliyorsan o zaman ihmal olur. Bu devletin e, güvenlik tedbirlerini almaması olabilir, belediyenin almaması olabilir, şahısların almaması olabilir. Hatta sen camının önündeki saksının önüne bile demir çekmiyorsan burada bir ihmal söz konusudur diyebiliriz. Saksı birinin kafasına düşerse ihmali bir suç oluşabilir. Yani özetle maddi unsur yapmak ya da yapmamaktır. Yapmak icra etmektir, yapmamaksa ihmal etmektir diyebiliriz. Son unsurda şimdi biz ne dedik? E, tabancayı çektim, ateş ettim.
Şimdi tabancayı çekip birini öldürmek maksadıyla ateş ediyorsan manevi unsur da bu kasta tekabül eder. Suç tanımlı fiilin suçu işleyen kişinin bir kusuru sonucunda ortaya çıkmış olması gerektiğini ifade eder. Ya bu kasten bir kusurdur ya da bilmeden, taksiren bir kusurdur. Yani cenaze namazlarında Allah taksiratlarını affetsin. Ne demek? Bilmeden, istemeden işlediği günahları affetsin ama ceza kanunu bilmeden, istemeden işlediğimiz bazı suçlara da ceza düzenliyor. Tabii bu hafifletici bazı nedenler oluşturuyor. Ama kast nedir? Ben bilerek isteyerek tabancamı çekip ateş ettiğimde kasten vurmuş olurum o kişiyi. Ama ben işte e, bu noktada havaya ateş ettiğimde uyarı ateşi yanlışlıkla birine geldiğinde o zaman taksiren birini yaralamış ya da öldürürüm. Maalesef bu maganda kurşunu, serseri kurşunlarla yaralananlar durumu vardır. Tabii kastlar kendi içinde ayrılıyor. Çok böyle keskin örnekler vermeye çalışıyorum. E, taksirde bilmeden istemeden. Ha burada zaten taksirin ortaya çıktığı durumları söylemiş. Oradan da gidebiliriz isterseniz. Tedbirsizlik, dikkatsizlik, bakım gözetim yükümlülüğünü ihlal, görevi ihmal gibi durumlarda bilmeden istemeden suçun işlenmesidir. Mesela e, ne diyelim, havaalanında bir görevlinin görevini ihmal etmesi sonucu uçağın e, yerine doğru yanaşamaması e, ihmale e, girebilir bu anlamda. Veyahut işte tren yolunda bu tamtamlar denir. E, hemzemin geçitlerde indirip kaldırıyorlar tren geçerken. İşte onlarla alakalı onları indirmeyi ihmal etmesi olabilir. Trafik kazalarında karşımıza çıkıyor. Yani kırmızı ışıkta geçiyor ama e, taksir, yani birini öldürmek değil amacı ama birini öldürme durumu olabiliyor. Yani özetle bilerek ve isteyerek suçun işlenmesi manevi unsurdan taksirdir. Bilmeden istemeden, e, pardon kasttır. Bilmeden istem, istemeden işlenmesi taksirdir. Verdiğimiz örneklerde olduğu gibi. Taksir sayılabilecek nedenler tedbirsizlik, dikkatsizlik, meslekte sanatta acemilik, tecrübesizlik, yönetmelik ve talimatlara aykırı hareket etme şeklinde Türk Ceza Kanunumuzda sayıldığını söyleyebiliriz arkadaşlarım. E, bu noktadan baktığımızda hikayeye ne oluyor? O zaman suç hukuka aykırılık olacak. E, kanunda suç olarak tanımlanacak. Maddi unsur yapmak ya da yapmamak icra ya da ihmalden biri olacak. Manevi unsur da bilerek işlenmesi ya da e, bilmeden işlenmesi kast ya da taksirden biri olacak. Taksirle alakalı karşımıza çıkabilecek durumlarda e, dediğimiz gibi tedbirsizlik, dikkatsizlik, meslek, sanatta acemilik, talimatlara aykırı hareket şeklinde karşımıza çıkabilir arkadaşlarım.
Bir tane hemen size bununla ilgili bir örnek yansıtacağım. Aynı mantıktan daha net oturtmak adına e, suçun unsurlarını bakınız. E, bir kavram haritası ile e, hallemek gerekirse işi hemen e, şöyle söyleyebiliriz. E, hukuka aykırılık. Hemşire A'nın sorumlusu olduğu hasta B, B'nin ölümüne neden olmuştur. Birinin ölümüne neden olmak hukuka aykırı bir şey. Kanuni unsur ne? Bir başkasının canına zarar vermek suçtur. Kanuni unsur da oluştu. E sonra bir soru soruyoruz maddi unsur için. Hasta B, hemşire A'nın bir hareketi sonucunda mı ölmüştür dediğimizde evet ise ne olur? Evet ise hareketi sonucu A, B'nin ölümüne netice nasıl sebep olmuştur noktasında bir şey. Hani hayır ise zaten burada suç ortaya çıkmıyor. Evet ise neyi sorgulamaya başlıyoruz biz? Onun hareketi maddi unsur noktasında eğer yanlış iğne yapmış ise icra yapmak, ama yapması gereken iğneyi ya da ilacı vermemiş ise ihmal karşımıza çıkıyor. A bu hareketi bilerek ve isteyerek mi yapmıştır noktasında hemşire için bunu e, ilacı isteyerek vermedi ya da iğneyi bilerek yap, yaptı noktasında baktığımızda kast, ama bunları bilmeden dikkatsizlik, tedbirsizlik sonucu yaptıysa da taksir olabilir. Yani ya kast ya taksirden biri var, ya e, icra ya ihmalden biri var ama her durumda kanuni unsur ve hukuka aykırılık söz konusudur diyebiliriz arkadaşlar. Burada son olarak size e, ceza ehliyetinden bahsedip bu videomuzu da e, kapatacağım arkadaşlar. E, şimdi suçun unsurları önemli dediğim gibi biridir değildir diyebilir. İcranın tanımı verilebilir, ihmalin tanımı verilebilir, kastın ya da taksirin tanımı verilebilir. Buna dikkat edin. Ceza ehliyetinde de genelde yaş soruluyor. Ö S Y M, erginlik, evlenme gibi yaşları sormuştur. Biz o yüzden hani e, ceza ehliyeti yaşlarını da sorma olasılığı üzerinden gidiyoruz. Şunu söyleyeyim öncelikle. Türk Ceza Kanunu'na göre bir kişinin cezai anlamda ehliyetli ol, olup olmadığına iki noktadan bakıyoruz biz. E, biri temyiz kudreti, yani ayırt etme gücü olup olmaması e, suçu işlediği anda. Biri de suçu işlediği andaki yaşına. Yaş tamsa, ayırt etme gücü tamsa tam ceza alır ama burada bir takım eksiklikler varsa farklı olur. Yani ayırt etme gücü olmayan e, birinin e, bu anlamda temyiz kudreti cezanın indirilmesine ya da tamamen ortadan kalkmasına hani e, ne diyelim akıl hastanesinde tedavi görmesine kadar yolu var ama temyiz kudreti varsa tam ceza diyebiliriz. Temyiz kudreti dışında ayırt etme gücü olan birinin biz yaşına bakıyoruz. Suçu işlediği andaki yaşına. Suçu işlediği an kişinin yaşının kaç olduğu ceza açısından belirleyicidir. Şu şekilde kategorize edilebilir demiş. on iki yaşını doldurana kadar kişi cezai anlamda tam ehliyetsizdir. Yani on iki yaş burada ayırıcı. on iki yaşına kadar e, ayırt etme gücün olsa bile e, sıfır ceza alıyorsun. Ama tabii çocuklara özgü bu anlamda güvenlik tedbirleri var. Hiç ceza verilmez ama güvenlik tedbirleri uygulanır. Ancak sağır ve dilsizler için bu yaşa üç ekliyoruz. Sağır ve dilsizlerde on beş yaşa kadar cezai anlamda tam ehliyetsizdir. İşte dezavantajlı olmasıyla alakalı bir durum bu, e, sağır ve dilsiz olmayan birine göre. Sonra on iki on beş yaş aralığında olan e, kişi işlediği suçun farkında olup olmadığına bakılır. Yani ayırt etme gücü meselesine bakılır. Varsa, farkında ise yarı yarıya indirimli ceza alır. Yani bakın on iki on beşte hala cezai ehliyet veriyor ama yarı yarıya veriyor, yarı yarıya indirimli. Bu tabii ki sağır ve dilsizlerde yine üç yukarı çıkıyor. on beş on sekiz yaş aralığında sağır ve dilsizlerde yüzde elli cezanın yarısı e, verilir diyebiliriz. on beş on sekiz dediğimizde de yaş aralığında kişiye her durumda ceza verilir. Bu sefer suçu ayırt edip etmediğine bakılmaksızın ancak kanundaki ceza üçte bir indirimli uygulanır. Tabii ki yine bu aralık sağır ve dilsizlerde artı üç olarak on sekiz yirmi bir aralığıdır. O zaman arkadaşlar tam cezai ehliyet için ne diyebiliriz? on sekiz yaşını dolduran kişi cezai anlamda tam ehliyetlidir. Sağır ve dilsizlerde ise cezai anlamda tam ehliyetli olma yaşı yirmi birdir diyebiliriz. Yani on iki, on beş, on sekiz gibi bir kategorimiz vardır. Aralık belki sorulmayabilir ama iki noktaya dikkat edin. on iki yaşına kadar kişi cezai anlamda tam ehliyetsizdir. on sekiz yaşından itibaren kişi cezai anlamda tam ehliyetlidir. Ayırt etme gücü de bunun yanına koyduğumuzda tam ceza alır. on sekizde sağır ve dilsizse yirmi birden itibaren ama on ikiye kadar da ceza ehliyeti yoktur diyebiliriz. Bu da bu şekilde. E, son olarak ceza ehliyetiyle alakalı bahsetmişken bir tane daha slide yansıtmak istiyorum size arkadaşlar. Bir görsel daha doğrusu. E, Türk Ceza Kanunu'na ceza sorumluluğunu bazı hallerde azaltabileceği ya da tamamen ortadan kaldırılabileceği öngörülmüş. Azaltan ya da kaldıran haller nelerdir derse dikkat edin. Kanunun hükmü amirin emri azaltabilir ya da kaldırabilir. Meşru savunma ya da zorunluluk hali ki bunlardan bahsettik, azaltabilir ya da kaldırabilir. Hakların kullanılması ve ilgilinin rızası, sınırın Aşınması, cebir, şiddet, korkutma, tehdit, haksız tahrik, hata, dediğimiz gibi yaş küçüklüğü, dediğimiz gibi akıl hastalığı, dediğimiz gibi sağır ve dilsizlik ve ayırt etme gücünde söylediğimiz gibi geçici nedenler, alkol ve uyuşturucu madde etkisinde olma. Tabii buradaki durum hani içip içip birini vurması indirim sebebi olmaz. Hani e, ceza kanununda içme içirilme ayrımı vardır. Bilinçli bir uyuşturucu madde tüketiminde indirim nedeni olmaz ama e, bunu size biri enjekte ettiyse ya da biri farkında olmadan verdiyse o ilacın etkisiyle bir hareket yapmanız bir indirim nedeni olabilir. Bunlar da e, bu şekilde sayılıyor. Televizyonlardan tanıdık gelebilecek şeyler olduğu için söylüyorum arkadaşlar bunları. Yani meşru savunmayı konuştuk, zorunluluk halini konuştuk. E, zaten duyduğumuz bu haksız tahrik, yaş küçüklüğüyle akıl hastalığını konuştuk, sağır ve dilsizliği konuştuk. Bunların cezanı indiren ya da ortadan kaldıran nedenler olduğuna en azından kulak dolgunluğunuz olsun. Ceza ehliyeti ile ilgili de kısa kısa söyleyeceklerimiz bunlar da arkadaşlar. Bu anlamda belki bir yaş sorusu karşınıza gelebilir ya da biridir değildir gibi bu son yansıttığım görselden bir soru gelebilir karşınıza. Dikkatli olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.